Şimdi bir kere bile salavat-ı şerif okusa Allah Teala'nın salatına mazhar olur, hasenatın ziyadetine vesile olur, seyyiatının günahlarının mahvına sebep olur ve derecesinin yükselmesine vasıta olur. Bu hususta en sahih hadis-i şerif İmam Nesai, Ahmed İbn Hanbel'de zikrediliyor. An Enes İbn Malik radıyallahu teala anhu kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme buyurdu ki men salle aleyhi salaten vahideten, tek bir salattan bahsediyoruz. İki, üçü konuşmuyoruz. Tek bir salavat okumak. Kim bana tek bir kere salavat okusa. Buraya geldiğimizden beri kaç kere okuduk elhamdülillah. Sallallahu aleyhi, Allah ona salat eder. Yani rahmet eder, dua eder. Allah kime dua edecek? Tecelli eder, rahmetiyle muamele eder. Allah kimseden istemiyor, kendi yaratıyor. Aşra salavatin. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir dua yapıyoruz. Allah ona salat etsin diye. Allah bize kaç tane rahmet indiriyor? On. Bire on. Ve huttatan aşru hatiyat. On günahı silinir. Şimdi üzerimizde on günah var. Her okumamızda on, on, on. on kere okuduysak yüz günah gidiyor. Ve rufi'at aşru derecat. E cennetteki bir derece arası, iki derece arası. beş yüz senelik mesafede gidiyor. Kur'an'ın ayetleri kadar altı bin altı yüz altmış altı derece var. Her bir kere tek salavatta on derece yükseltilir. Sen ki benim en sevdiğim kula salat, rahmet duası yaptın. Feyiz, bereket duası yaptın. Ben de onu hatır için sana al benden on rahmet. on günahını siliyor, on derecesini yükselt. Allah'ın bir kuluna feyiz yağdırması, rahmet indirmesi ne yapar o adamı? Abad eder. Bire ondan gidersen yüz salavattan bin kere rahmet alırsın. Nerede? Şurada oturdum, bin kere salavat okudum. Bu mübarek cuma gecesinde bin kere salavat okuyana ne kadar sevap var biliyor musun? Ne olacak bin kere salavat? Kaç dakika tutar? Müjdeye bak. Hani Abdullah ibn Amr radıyallahu teala anhu, Abdullah ibn Amr'dan gelen hadis-i şerif, men salli ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salaten, bu hadiste diyor ki bir kere salavat okusa sallallahu teala aleyhi ve melâke seb'ine salaten, Allah ve melekleri ona yetmiş kere salat ve rahmet yaparlar. Diğer hadis-i şerifte sayı kaça çıktı? yetmişe çıktı. Bunu kim rivayet ediyor? Bunu da Ahmed İbn Hanbel'de sahih. Demek ki ihlasına göre, rabıtasına göre becerirse yetmiş kat katlanıyor. Elhamdülillah, yani buna inanın ki, velev ki manayı düşünmeseniz, velev ki rabıta nedir bilmeseniz, genel manada salavat-ı şerife okursanız, Allah size yetmiş rahmet yağdırıyor. yetmiş, bire yetmiş. Allah bir rahmetiyle sana acırsa, senin daha işin ters gider.
Belan gelir mi? Başına bela gelir mi? Bizi en çok kurtaracak salat-ı şerif. Fellugil abdün min zâlike yüktir. Artık bir kul ister az okusun, ister çok okusun, kendi bilir. Ne kadar rahmete ihtiyacım var? Sonsuz. O zaman yüz kere oku, bin kere oku. Niye? Onla katla, yetmişle katla ve neticede istediğin kadar Allah'tan rahmet almak senin eline verilmiş. İster az oku, ister çok. Şimdi deselerdi ki, bir salat okuyana bir dolar, bir dolar, bir dolar. On dolar değil. Halbuki bir on. Deselerdi ki bir dolar, yüz bin kere okuyan yüz bin dolar alacak. Ne olurdu memleket? Salavat-ı Şerife merkezine dönerdi ya. Bütün millet tezgahı kaldır, makinayı sustur. Niye? Arkadaş canlı yayın, hani öyle odalarda bilmem nerelerde toplanıyorlar, yarış yapıyorlar, bilmem kamera koyuyor. Herkese kamera. Param, param olsa yaparım yani. Yeter ki millet Resulullah salavat okusun, ben de kazanırım. Dağıtarız parayı. Bir salat bir dolar olsa, bunlar kaç okur? Vallahi İmam Cezuli'den fazla okurlar. Vallahi İmam Cezuli günde on iki bin okuyordu. Yemin ediyorum çoğu insanlar günde yüz bine kadar çıkabilir. Tabii dakika meselesi. Patküt yapmayacak. Kameralar var. Bir dolara ya. Yazıklar olsun. Allah diyor sana diyor bire on rahmet edeceğim, bire yetmiş rahmet yağdıracağım. Allah acıdı mı adamı ne yapar ya? Her işi rast gelir ya. Sen bu müjdeyi sahih hadislerde duyuyorsun, günde ne kadar az salavatla kalıyorsun. Demek ki sen bu hadislere gerçek manada iman etmiyorsun demeyelim de idrak etmiyorsun. İdrak etmiyorsun. Yok kardeşim, yok. Şimdi bakıyoruz meşayiha, bu ne oluyor ya? Günde on bin salavat. Günde yirmi bin. Bu nasıl oluyor ya? Delail-i Hayrat, günde iki hatim. İmam-ı Cezuli Delail-i Hayrat'ı günde dört kere hatim yapıyor. Ayrıyetten on iki bin besmele. Şu kadar salavat-ı şerife. Ee, Delail-i Hayrat dört kere hatmetmekten sonra ben bir buçuk saatte evvel hatmedemem. Dörtten çarpsan altı saat sırf o gidiyor. Bütün namazlarını da kılıyor, zikirlerini de yapıyor, bütün ibadetlerini. Bunlar ne zaman yiyor, ne zaman içiyor kardeşim ya? Çünkü Allah'ın o rahmetini almak için nasıl ki şimdi bir salavata bir dolar dedim mi adam yemez içmez. Bazıları da açlıktan ölür ya. Fazla dolar kazanayım der. Öyle bir hırs ve ihtiras var ki. Ne olacak arkadaş? İki gün sonra yerim der. O arada bir iki yüz üç yüz bin dolar yapayım der. <laughs> O arada öyle de bilir açlıktan. Bazı insanlar böyledir. Çok para teklif etsen, bir iş teklif etsen öyle de bilir o paranın peşinde. Çünkü hırs var. Allah Allah. Allah'ın rahmetine meraklısı kalmamış ya. Ya Rabbel alemin.
Vallahi sizinle uğraşmasam, sizin işlerinize, sizin iyiliğiniz için kitap yazmalar beni meşgul ediyor, tefsir yazmalar beni meşgul ediyor, sohbetler beni meşgul ediyor, reddiyeler beni meşgul ediyor, aleyhime yazılan haberler, cevaplar beni meşgul ediyor. Bunlar hiçbir şey istemiyorum. Oturacağım, delail-i hayrat, tarikat derslerimi yapayım, rabıtalarımı yapayım, Kur'an cüzlerimi okuyayım, peşine delail-i hayrat okuyayım. Oh, dünyada da cennet. Kimseyle de uğraşmayayım. Savcılık da çağırmasın, mahkemeye de gitmem. Ama milletten, milletin dini imanı tehlikesi var. Mecburen e, bu işlerle uğraşıyoruz. Allah bizi salavata doyurmadan öldürmesin. Hep onu diyorum ya Rabbi, ahir ömrümde salavat-ı şerif, delal-i hayrat, oku, oku, o kadar feyiz, nur geliyor ki onu okurken. Ben onlar çok okuyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu hatta Abdülmetin Hoca, Medine'deydik. yirmi otuz kırk kişi büyük bir odada toplamışlar. Obray Otel'in üst katında. Efendi Hazretlerimiz de var. Dedi ki bak bu benim arkadaşım dedi. Şimdi unuttum o kimdi. O kendini bilir, belki hatırlar, sohbet dinlemiyorsa da ona haber gider. Dedi anlat. Vardı orada yirmi otuz kişi vardı. Dedi ki Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki Ahmet Delalül Hayrat okumayı gevşetti. Hemen bir Delalül Hayrat buldum. Hemen kabri şerife gittim. Elhamdülillah hatim yaptım. Şimdi Medine'ye gitsem, bir gün bile kalsam Delalül Hayrat hatmetmeden dönmem. Ama çok okuyordum. Ama şimdi Resulullah diyorum, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, sen amellerimize şahitsin. Sabah akşam bütün ümmetin amelleri sana arz ediliyor. Ben de bu insanların imanı gidecek. E, sohbetle, ilimle, kitapla uğraşıyorum. Bana müsaade eyle diyorum. İdare ediyor beni. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani haberler öyle geliyor. Ben bir şey görmüyorum. Haberler geliyor. Yani rızası bakımından bu emri bil maruf yaparsan, nehy-i münker yaparsan, bid'aten reddi yaparsan Resulullah razı olmaz mı sallallahu aleyhi ve sellem? E, diğer hoca efendilerde ne diyeyim şimdi ya? Efendi Hazretleri'nin babasının duasını yapayım. Ali Efendi rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Efendi Hazretleri'nin babası hep camide imamlık yapıyordu. Fındık çay, bütün millet bahçeye gidince öğlen namazı cami boş, ikindi namazı cami boş. Bir saatlik yoldan geliyordu, namaz kıldıracak cemaat yok. Cami boş kalmasın diye ezan okuyordu, namazı kılıyordu, gidiyordu bir saat daha. İkindiye gelecek bir saat daha. Cuma günü hepsi geldi. Dedi ki, camiyi bana bıraktınız, Allah razı olmasın sizden dedi. Amin diyeceklerdi, a dediler, durdular. Şu Allah razı olmasın sizden dedi. Haklı mıydı? Ne diyeyim bu diğer hoca efendilere? Bir de benim aleyhimle, benle uğraşıyorlar. Lan ben bidat, dünyanın bidat ehliyle uğraşıyorum. Sen benimle ne uğraşıyorsun? Ayağımı çekiyorsun aşağıya. Allah hayırlı ıslah eylesin, hidayet eylesin. Yine ne bileyim bizim beddua edecek halimiz, çaremiz yok. Ama doyamadık salavata. Cüzler okumaya. Doyamıyoruz yani. Neden? Meşgul.
Ne yapacağız? Ali Adel Efendi Baba, Efendi Hazretleri dedi. Ahmet dedi, Efendi Baba'yı ziyaret ettim. Sonra buyurdu dedi. Buyurdu ki dedi. Buyurdu ki, Ahmet beni eskiden çok ziyarete geliyordu. Şimdi gelmiyor. Efendiden geliyor direkt. Rüyada görmüyorum ha ben bunları. Ya. O ara yine bir gitmeye başladı. Ben Efendi babadan da özür diliyorum diyorum. Çünkü neden? Farz, ehem, ilimle iştigal, nafile namaz kılmaktan dahi eftaldir. Fıkıhta bunu zikrediyor. Onun için onlar bize müsamaha buyuruyorlar. Ama tabii ki yiyip içip yatıp aşağı keyfimizde e, zevke düşsek bir tokat belamızı verirler. Şu anda yani ilme çalışıldığı için mesainin ekserisi ilme gidiyor. Ama sizden dua bekliyor. Efendim babamıza gittiniz benden Fatiha diye. Benim hakkım var sizde, ilim hakkım var. Efendi Hazretlerimiz de bana, benden Fatiha dedi. Kabir ziyaretlerine benden Fatiha dedi. Ben sizin kadar ömrü hacca gidemiyorum. Gidenler var. Gidin benden selam, salavat selam arz eyleyin sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e. E ne yapalım? İlim kaldı. Enes İbni Malik radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifinde مَا مِنْ عَبْدٍ مُؤْمِنٍ يَذْكُرُنِي. Burada bir kayıt var. Hangi bir mümin kul beni hatırlarsa, işte bura rabıtaya delalet ediyor. Feyusalli aleyhi, bana salavat okursa. Şimdi salavat okursa diye direkt söylemiyor. Öbürlerinde direkt söylüyor. Bunda diyor, beni hatırlarsa ve salavat okursa. Yani ne demek? Beni düşünürse, benim ona rahmet olduğumu, benim faziletlerimi düşünürse, burada en kolay yol rabıtadır. Sonra da salavat okursa illa keteballahu aşra hasenat ve mahalu aşra seyyiat ve rafa'lehu aşra derecat. On sevap yazar, on günahını siler. On sevap ne ya hoca? Yüz binlerce sevaplar anlatıyordun, şimdi ona düştü. Kardeşim bir sevapla cennete girersin. Amel deft amel terazini beş yüz bin günah, beş yüz bin sevap, tek sevaba muhtaç olursun. Tek. elli birle adam belediyeyi kazanıyor, bilmem milletvekili, cumhurbaşkanlığını kazanıyor. elli bir. elli artı bir. Mizan öyle. Bir hasene. E bir salavatla on hasene. Ne arıyorsun? Kaç kere seni cehennemden kurtarır on hasene? on derecesini Allah yükseltir. Ali radıyallahu anh rivayet hadis-i şerifte buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem: "Men salli aleyhi salaten keteballahu lehu kıratan vel kıratu mislu Uhud." Hadi bakalım.
on hasene dedik, yetmiş hasene dedik. Bu, bu hadis-i şerif sahih. Kaynağını söylüyorum. Abdurrazzak Musannef'inde Buhari'nin de şeyhi bu zat. İmam Buhari'ni bundan aldı. Abdurrazzak Hazretleri, İmam Suyuti vesaire kaynaklar Ali el-Müttaki'de de var. Ne buyuruyor? Bir tek salavat okusa. Buyurun. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Bir kere okudum. Ama bu, bu salavat şart değil. Hem cuma gecesini okumuş olduk da normal şunu okuyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi desen bir salavat okun. Ve sahbihi desen daha iyi olur. Ve sellim desen daha iyi olur. Ama Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi desen tek salavat okumuş oldun mu? Oldun. Ne sevap yazar diyor. Allah Teala ona bir kıyrat yazar. Bir kıyrat ne kadar? Vel kıyratu mislu Uhudin. Uhud dağının tonajı ne kadar? Amel defterine bir Uhud dağı koyulur. Şimdi on hasene nerede kaldı? yetmiş hasene nerede kaldı? İş çıktı, çıktı, çıktı. Bir salatla bir Uhud dağına çıktı. Bir Uhud dağı adamın mizanına konursa ne yapar? Şaha kaldırır. Ama senin Everest tepesi kadar günahların varsa ben ne yapayım? Yine de bir salatta bir Uhud dağı, iki salat iki Uhud dağı, üç salat salavatı çoğaltırsan ne olur? Bütün dünyanın dağları kadar günahın olsa yine kurtarırsın. Çünkü neden? E, elli bin, yüz bin, yani ben elli bin, yüz bin falan okumuşumdur bu yaşa kadar, değil mi? Gavur da olmadım arada. Çünkü mürtet olursan arada sıfırlar. Dinden çıkarsan, şirke düşersen sıfırlar. Siz bugüne kadar kaç salavat okumuşsunuzdur? En azından tarikat dersi yapsan elli senedir günde yüz salavat-ı şerife okuyorsun. elli sene üç yüz elli beş ile çarp, üç yüz elli beş ile yüz ile çarp, hesabı çıkart. En azından tarikat dersi olan yüz kere okuyor. Diğer Müslümanlardan da okuyanlar var. Bazıları tarikat dersi yok ama çok salavat okuyan var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. O zaman her birine bir Uhud dağı kadar koyarsak, oho, siz cennetliksiniz herhalde. Ben öyle görüyorum sizi yani. Salavat okuyorsunuz da çok okumuyor musunuz? Okuyorsunuz. Uhud dağlarını mizana koyduruyorsunuz. Daha ne yapacaksınız?